Bu bilgi bilim kurgu olarak görülebilir ya da izleyici nasıl görmek istiyorsa o şekilde olabilir ve sadece eğlence amaçlı paylaşıyoruz. Yine de bilgilerimizi aşırı derecede ciddiye alıyoruz ve görebilecek gözleri olan herkes için paylaşıyoruz.
Atlantis ve Lemurya uygarlıkları ileri teknolojiye sahipti. Her ikisi de hava taşıtları kullanabiliyordu. Atlantis piramitleri uygarlığın her yerine dağılmıştı. Bu piramitlerin temel işlevi şehirlere serbest enerji sağlamak, yani birer sıfır noktası enerji reaktörü olmaktı. Tüm piramitler hala zayıflamış bir biçimde de olsa bir enerji yapısı oluşturur. Bu yapı gezegeni saran bir enerji ızgarasıdır ve kablosuz şekilde serbest elektrik enerjisi sağlamayı amaçlamıştır. Tesla'nın prensiplerine veya sıfır noktası enerjisine benzer bir sistemdir. Bunun yanı sıra bu yapılar portallar ve bilinç genişletme merkezleri olarak da işlev görürlerdi. Psişik enerjiyi artırıcılar olarak kullanılır, özellikle şamanlar ve şifacılar tarafından astral seyahatler için ya da öteki varlıklarla temas için kullanılırlardı. Bazı piramitler yalnızca ince enerji formlarını yoğunlaştırmak için tasarlanmıştı. Yani hepsi elektrik üretmek amacıyla yapılmamıştı. Federasyon ırkları tarafından inşa edilen yapılarla, örneğin Giza piramitleri karşılaştırıldığında, bu yapılar iç polariteyi iletmek için suyu kullanırken, Mesoamerika'daki ve bazı Atlantis piramitleri yüksek elektrik iletkenliği nedeniyle cıvayı kullanıyordu. Lemurya uygarlığı ise daha çok su bazlı piramitler kullanıyordu. Çünkü o dönemde federasyon ırklarının etkisi altındaydılar. Atlantis piramitleri sıvı cıvanın dolaştığı kanallara sahip yapılarla donatılmıştı. Bu, gökyüzü ile yer arasındaki elektriksel kutupluluk prensibinin bir kısmını kullanıyordu. Bildiğiniz gibi, bulutlar ve atmosfer bir elektrik yüküne sahiptir. Toprak ise başka bir yüke. Bu kutuplardan biri fazla yüklendiğinde bir kıvılcım oluşur. Çünkü elektrik yeryüzüne ulaşmak ister ve bu da yıldırım meydana getirir.
Bir piramit, atmosfer ile toprak arasındaki yük farkını sürekli ve kontrollü bir biçimde yönlendirerek elektrikli cihazlara ve genel aydınlatmaya uygun bir akım sağlayan bir sistemden başka bir şey değildir. Örneğin Chichen Itza piramidi cıva tabanlı bir sıfır noktası reaktörüydü. Alternatif kullanımı olarak portallar da içeriyordu. Özellikle güneşe bağlı geçitler şeklinde. Cıva, gezegen dışındaki rafinerilerden ithal ediliyordu. Bu rafinerilerin tam yerini bilmem mümkün değil. Fakat mantıken reptiliyanların geldiği yerler olan Orion ve Draco takım yıldızları içindeydiler. Ancak bu gezegenler tek bir kaynağa ait değildi. Çünkü tüm bölge, geçmişte olduğu gibi şimdi de sayısız reptilyan ırkla doludur ve unutulmamalı. Reptil ya da reptilyan olarak adlandırılan pek çok ırk biyolojik olarak mutlaka sürüngen temelli değildir. Bazılarının sadece sürüngene benzeyen dış görünümleri vardır. Görünüşte reptil olan bazıları aslında memelidir. Rafinerilere geri dönersek, o uygarlıkların ana özelliği değildi. Ancak yıldızlar arası seyahat eden bir uygarlığın doğal olarak belli bir sanayi altyapısına sahip olması gerekir. Tıpkı diğer yıldızlar arası uygarlıklar gibi bu tür bir toplumda uzay gemilerini yoktan var edemez. Parçalarını üretecek fabrikalara, tersanelere ve üretim merkezlerine ihtiyaç duyar. Yani bu işin bir endüstriyel tarafı olmak zorundadır. Evet, çok yüksek bilinç düzeylerinde düşünce gücüyle bir uzay gemisi yaratmak mümkündür. Ama zaten bu seviyeye ulaştıysan artık bir uzay gemisine ihtiyaç da duymazsın. Bu yüzden o dönemdeki uygarlıklar cıvayı dünyaya genellikle yıldız geçitleri, portallar aracılığıyla getiriyorlardı ya da bu geçitleri kullanan ilkel uzay gemileriyle taşıyorlardı. Bu yıldız geçitleri çoğunlukla doğal oluşumlardı. Güneş gibi yıldızlar veya Satürn gibi büyük gezegenlerde bulunan enerji noktaları gibi. Ama bazen taşınabilir ya da neredeyse taşınabilir yapay portallarda kullanılıyordu. Görsel olarak Stargate dizisindeki portallara da çok benziyorlardı. Cıva ya bir gezegenden ya da asteroidlerden çıkarılıyor, ardından safsızlıklarından arındırılarak elektriksel kalitede rafine ediliyordu. Üstelik yalnızca enerji iletimi için değil, başka birçok amaçla da kullanılıyordu. Cıva ağır bir metal olduğu için tıpkı uranyumun zenginleştirilmesi gibi özel işlemlerden geçirilerek daha güçlü hale getiriliyordu. Bu şekilde elde edilen maddeye dünyada kırmızı cıva deniliyor. Atlantis'te uranyumla çalışan nükleer santraller de vardı. Ama bunlar daha çok silah üretimi amacıyla kullanılıyordu.
Eğer bu cıvayı bir türbinde olduğu gibi yüksek hızda döndürür ve içinden yüksek miktarda elektrik enerjisi geçirirsen, toroidal, halka biçimli bir elektromanyetik girdap oluşur ve bu da yerçekimini yok eden özellikler üretir. Ancak bu yerçekimi karşıtı özellikleri gerçekten kontrol edebilmek için belirli yerçekimi frekanslarının da kontrol edilmesi gerekir. Frekanslar kontrol edilmezse, kırmızı cıva içeren bu cihazdan geçen enerjinin sadece bir kısmı yerçekimini iptal etmeye yarar. Geriye kalan enerji fazladır ve tehlikelidir. Çünkü çok güçlüdür. Bu fazlalık sistem düzensiz çalıştığında cihaz rastgele birçok frekans yaydığı için oluşur. Yerçekiminin iptal edilmesi de ancak bu frekanslardan biri tesadüfen bulunduğun ortamdaki yerçekimi frekansıyla örtüştüğünde fark edilir. Eğer dış ortamdaki yerçekimi frekansı tam olarak biliniyorsa, cihazdan yayılan frekans buna özel olarak ayarlanabilir. Böylece yerçekimi yüzde yüz verimle iptal edilebilir. Hem daha az enerji harcanır hem de işlem güvenli ve kontrollü olur. Uzay gemilerinde bu işlem tam olarak böyle yapılır. Bu ölçümler gemilerde bulunan yerçekimi sensörleri sayesinde yapılır. Bu sensörler çevredeki yerçekiminin özelliklerini geminin bilgisayarına iletir ve bilgisayar da motorlarda gerekli ayarları yapar. Wikipedia'ya göre kırmızı cıva diye bir şey yok. Ama mantığa bakın. Orada şöyle diyor. Periyodik tabloda yer almıyor. O halde yoktur. Sanki periyodik tablodaki elementler var olan her şeyi kapsıyormuş gibi. Tıpkı U F O'lar gibi. Halka asla kırmızı cıvanın zenginleştirilmiş cıva olduğunu ve uzay gemisi motorlarının türbinlerinde kullanılan bir malzeme olduğunu söylemeyecekler. Dünya üzerinde kırmızı cıvaya dair bazı referanslar, Nazi Almanya'sında yapılan Die Glocke testlerinde görülüyor. Ama piramitlere dönersek, dış görünümleri farklı olsa da ister federasyona ait olsun, ister Atlantislilere yerel kültürlerin ve bu yapıları inşa eden halkların etkisi nedeniyle bu farklar oluşmuştur. Yine de hepsi aynı ilkeye göre çalışır. Hepsi aynı matematiksel temel desene uyar. En büyük fark çalışma karmaşıklığı ve kullanılan teknolojidedir. Cıva bazlı sıfır noktası reaktörleri daha küçük yapılabilir ve su bazlı olanlarla aynı etki elde edilebilir, daha az yer kaplayarak veya daha az cıva kullanarak, yani çevreye bağımlı değillerdir. Daha küçük ve çok verimli hale getirilebilirler.
Buna karşılık su bazlı bir sıfır noktası reaktörü, örneğin Giza'dakiler gibi yeraltı nehirlerine, su akıntılarına ve hatta kraliçenin odasına kadar uzanan suyun aktığı tünelleri içeren bir pompa sistemine ihtiyaç duyar. Bu, güçlü bir topraklama etkisi yaratmak içindir. Bu nedenle cıva bazlı olanlara kıyasla üretimleri çok daha karmaşıktır. Cıva temelli piramitlerin en büyük sorunu içerdiği zehirliliğin yüksek olmasıdır. Hala günümüzde bile bu durum toprak altı için, özellikle de yeraltı geçirgenliği ve yerel yeraltı su kaynakları açısından önemli bir toksik sorun oluşturmaktadır. Toprak ve su bazlı olan piramitler ise çok daha temizdir. Hatta şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu piramitler çok daha gelişmiş ve verimlidir. Dünya biliminde şöyle denir: gelişmiş bir uygarlık enerjisini yıldızlardan toplar. Hayır, bu insan merkezli sınırlı bir yorumdur. Bir yıldızı sömürmek gerekmez çünkü bir sıfır noktası reaktörü ihtiyacınız olan tüm enerjiyi sağlayabilir. Bu ancak uzaylılar işin içine dahil edilirse açıklanabilir. Kardashev ölçeğini biliyor musunuz? Medeniyetlerin sınıflandırmasına baktığınızda her şeyin enerji işleme ve erişme gücüne göre belirlendiğini göreceksiniz. Önce kendi gezegeninin, sonra kendi yıldızının, daha sonra galaksisinin enerjisini kullanmak. Bu açıkça insan zihniyetiyle oluşturulmuş bir sistemdir. Taygeta gibi medeniyetler bu ölçeğin tamamen dışında kalır çünkü onlar artık ne gezegenlerinin, ne yıldızlarının, ne de galaksilerinin enerjisine ihtiyaç duyar. Onlar tüm bunların ötesine geçmiştir. Bu nedenlerle insanlar uzaylıların varlığını kabul etmez. Çünkü bu konu resmi ya da bilimsel anlayışın tamamen ötesindedir. Dünya sadece madde düzleminden bakıldığı sürece ne uzaylı uygarlıkların ne de evrenin işleyişi anlaşılabilir. Çünkü her şeyi üç D düzeyine indiriyorlar, sadece üç D bilinçle kavruyorlar. Nikola Tesla'nın dediği gibi maddi olmayan dünyayı gözlemlemeye başladığınızda bir on yılda son yüzyıldan daha fazla ilerlersiniz. Yeryüzündeki piramitler sökülmüş durumda. Tüm teknolojileri alınmış ve halka sadece yapısal kalıntıları bırakılmıştır. Ancak hala tüm teknolojisiyle birlikte çalışan piramitler var ve hiç kimse bunları kullanmıyor.
Örneğin Bermuda Üçgeni bölgesinde deniz altında bulunan piramitler gibi. Bu bölge bazı Atlantis şehirlerinin bulunduğu yerdi ve bu piramitler bölgedeki manyetik anormalliklerden sorumludur. Ayrıca örneğin Kırım'da adanın güneyinde yer alan yeraltı bir odada başka bir piramit daha bulunuyor. Bu su bazlı bir piramittir ve bölgedeki bir federasyon üssüne enerji sağlıyordu. Bu üs, Taygeta'ya ait eski bir üs olup bugün Rusya ile Batı arasında Kırım üzerindeki çatışmanın esas nedenlerinden biridir. Yaklaşık on beş bin yıl önce Atlantis uygarlığının yükselişi ve yayılması sırasında sürüngenler Liryan ırkına mensup köleleri üzerinde deneyler yapmaya başladılar. Amaçları onları daha itaatkar ve uysal hale getirmekti. İsyanları önlemek ve baskının yol açabileceği diğer olası sorunları engellemek istiyorlardı. En büyük toplama kamplarından biri ve aynı zamanda en önemli genetik deneylerden birinin uygulamaya konduğu yer, bugünkü Türkiye topraklarıydı. Burada Liryan ırkı, reptilyanların sürüngenler denetiminde yeraltı şehirlerine yerleştirildi ve kendilerine doğru yaşam biçiminin bu olduğu fikri dayatıldı. Bu toplama kampları Tevrat'ta cennet ya da Aden bahçesi olarak geçmektedir. Kontrolü elinde tutanlar, Liryanları laboratuvar ortamında genetik olarak değiştirmeye, bazı genleri baskılamaya ve D N A üzerinde değişiklikler yapmaya çalıştılar. Ancak bu müdahaleler bekledikleri kalıcılığı sağlayamadı. Çünkü Liryanlar kaynak, evrensel bilinç, yaratıcı enerjiyle çok güçlü bir bağa sahipti ve laboratuvar ortamında yapılan tüm değişiklikler zamanla orijinal genetik yapıya geri dönüyordu. Bu nedenle hiçbir değişiklik kalıcı hale getirilemedi. Sonunda Atlantis'teki reptilyanlar genetik dönüşümü artık zihin kontrolü düzeyine taşımaya karar verdiler. Laboratuvar teknikleriyle başarılı olamayınca zihin kontrolü ve algı yalıtımı tekniklerini kullanarak insan köleleri kendi inanç sistemleri aracılığıyla kendi D N A'larını değiştirmeye yönlendirmeye başladılar. Bazı durumlarda bebekler doğar doğmaz annelerinden alınır ve özenle seçilmiş öğretmen yetişkinlere teslim edilirdi. Bu kişiler çocukları büyütürken reptilyan öğretileriyle yoğrulmuş bir eğitim vererek Onların düşünce yapılarını doğumdan itibaren şekillendirirlerdi. Çocuklara farklı değerler ve fikirler aşılanır. Onların üstün zeka kapasitesiyle eterik alana olan doğal bağlantıları bastırılmaya çalışılırdı. Amaç, onları yaratıcılarına tanrı benzeri figürlere bağımlı bireyler haline getirmekti. Böylece Lirian kökenli insanlar üzerlerindeki sömürüye direnemez hale gelirdi. Bu programın temel hedefi, onları kaynak ile olan ruhsal bağlarından koparmak ve kendi inanç sistemleri üzerinden D N A'larını değiştirmeye yönlendirmekti. Zamanla çocukların zihinleri bu şekilde yeniden programlanıyor. Kontrolcülerin istemediği tüm özellikler bastırılıyor. Çocuklara kim olduklarını hatırlamamaları öğretiliyordu. Bu süreçte itaatkarlık ve düşük zeka gibi özellikler bilinçli olarak teşvik ediliyordu. Özellikle düşük entelektüel kapasite sistemin devamı için elzemdi. Çünkü bireylerin aslında baskıcılarıyla aynı yaratım gücüne sahip olduklarını fark etmeleri engellenmek isteniyordu. Çoğu zaman sistemin dışına çıkan yetişkinler ortadan kaldırılır, yalnızca çocuklar bırakılarak yeni bir nesil oluşturulmaya çalışılırdı. Aden, Atlantis tarafından kontrol edilen bir bölgeydi. Burada yapay yollarla yaratılmış olan yeni insan ırkının gelişimi dikkatle izleniyordu. Eğer bu deneysel ırk beklendiği gibi sonuç vermezse kaldırılıyor ve yerine başka bir tür yerleştiriliyordu. Bu süreçte denetleyicilerin asla kendilerini göstermemeleri hayati önem taşıyordu. Çünkü bu sayede kölelerin zihinlerinde bir özgürlük illüzyonu korunabiliyordu. İnsanlara evrende yalnız oldukları ve tanrılara itaat etmeleri gerektiği inancı aşılanıyor, böylece tıpkı günümüzde olduğu gibi kendi istekleriyle bu düzene boyun eğmeleri sağlanıyordu. Onlara sadece işlevsel düzeyde en temel teknolojik araçlar sunuluyordu. Bugün de olduğu gibi reptil ırkı zihin kontrol tekniklerini giderek geliştirerek Lirianlarla birlikte yeni bir ırk yarattı. Adem ya da Ademik ırkı. Bugün modern insan olarak bildiğimiz tür. Bu yeni ırka kontrolörlerin çıkarlarına uygun bir inanç sistemi ve fikir yapısı aşılandı. Nelerin mümkün olup nelerin olmadığına dair bir sınır anlayışı. Tarihe ve varoluşun nedenine dair onların dayattığı bir rehber oluşturuldu. Tüm bu temelin ardından Sümer tabletleri ortaya çıktı. Bu tabletler İncil'in temeli oldu ve günümüz modern biliminin kaynağına dönüştü. Böylece insan uygarlığının temelleri atılmış oldu.
Ancak aynı dönemde diğer yanda Lemurya'da yükseliyordu. Bu medeniyet, reptillerin baskısından kaçan Lirianlar tarafından kurulmuştu. Kontrolörler onların zekasını ve anılarını bastıramamıştı. Onlar özgür olduklarını biliyorlardı, bu yüzden Atlantis'ten kaçmayı başarmışlardı. İşte onlar Havvalardı. Lemurya, başta Taygetanlar olmak üzere, daha sonra Engan ve Solatiana gibi yıldızlar arası anaerkil uygarlıkların desteğiyle gelişti. İşte yılan buydu. Lirian soyundan gelen kadınlar ve erkeklerden oluşan Havvalar, yasak meyveyle yani evrensel bilgiyle güçlendirilmişti. Ademler ve Havvalar aynı ırktandı. Aralarındaki tek fark zihinleriydi.